T Y T konularından hareket konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir cismin bir noktaya göre yerinin değişmesine hareket denir. Hareketi üçe ayırıyoruz. Öteleme, dönme ve titreşim. Bir noktadan uzaklaşma ya da bir noktaya yaklaşma hareketine ne diyoruz? Öteleme diyoruz. Dönme, bir eksen etrafında hareket etme. Mesela dönme dolabın dönme hareketi. Ondan sonra e, nedir? Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesi veya güneş etrafında dönmesi. Bunlar dönme hareketidir. Veya bir aracın virajı gitme şeklinde olabilir. Yani salıncak, bir sarkaç, bir gitarın teline vurduğumuzdaki o hareketi, bunlara da de titreşim hareketi diyor. Şimdi hareket kavramlar var. Bir tanı kullandığımız kavramlar var. Ondan ilki konum. Seçilen bir noktasına olan yön konum denir. Yön geldir. Vektörel bir büyüklüktür. X ile gösterilir. Konu, konu. Diyor ki konum olacak. Uzaklaştık. Her neden de anlaşılıyor. Bakın yer değiş, konum değiştirme ama yer değiştirme olarak e, ifade edilmiş. Bir cismin ilk ve son konum arasındaki yönlü uzaklığa, bakın yine tekrar yönlü uzaklığa yer değiştirme denir. Bu da vektöreldir. Delta X de gösterilir. Son ve ilk vektörler arasındaki farktır. Bakın X son ve X ilk arasındaki farka delta X denir. O noktası başlangıç noktası olarak seçilmiş ise bir sayı doğrusu üzerinde, bir x ekseni üzerinde gördüğünüz gibi biz konumu ve yer değiştirmeyi gösterebiliriz. O'yu başlangıç noktası olarak seçtik. M noktasındaki konum. M noktası sağ tarafta olduğu için pozitif konumlar vardır. Konum vardır. K noktası ise sol tarafta olduğu için o da negatif konumdur. K mesela burada eksi yirmi, M de artı on olsun. K noktasından M noktasına giden bir cismin yer değiştirmesi kaçtır arkadaşlar? Bakın şimdi buradan formül olarak hesaplayalım. Delta x neydi? X son eksi x ilkti değil mi? Son neresi bakın? on. Buraya geldi. İlk neresi? Burası. Ama bu eksi formülde olan eksi. Bu eksi ise konumun eksisi. Evet, buradan topladığımızda sonucumuz kaç çıkar? Bakın buradan otuz çıkar değil mi?
otuz. Artı otuz çıkar dikkat ederseniz. Bu şu anlama geliyor bakın. Cisimler hareket sırasında geçtikleri nokta oraya gelmeyelim. Ee, bu şu anlama geliyor. Eğer bizim delta x'imiz pozitif çıkıyorsa cisim bulunduğu konumdan sağ tarafa yani pozitif yönde hareket ediyor demektir. Eğer bakın M'den K'ya gitseydi sonucumuz negatif çıkacaktı. Eğer delta x'i negatif bulursak bu da cismin bulunduğu konumdan sol tarafa yani eksi yönde hareket ediyor demektir. Demek ki bakın yönünü de bu şekliyle ifade edebiliyoruz. Artı ve eksi koymak önemli bu yüzden. Cisimlerin hareketi sırasında geçtikleri noktalar birleştiren yörüngeye, birleştiren çizgiye yörünge denir. Bu yörüngenin uzunluğuna da yol denir. İlk konumla son konum arasındaki mesafeye de burada söylemiştik yer değiştirme denir. Bakın üç tane ifade var. Hareket e, sırasınca geçtikleri noktaları birleştiren çizgiye yörünge. Yörünge eğrisel de olabilir, düz de olabilir. Geriye dönüş, dönüyor şeklinde de olabilir. Bu yörüngenin uzunluğuna yol ama ilk konumuyla son konumu arasındaki mesafeye de delta x, en kısa mesafeye de delta x yani yer değiştirme denir. Yol skalerdir ama yer değiştirme vektöreldir. Buradaki örneğe bakalım. K'dan L'ye geliyoruz, L'den de M'ye gidiyoruz. Bizim yörüngemiz nedir? Bakın yörüngemizi çiziyorum. Yörüngemiz şu. Bu yörüngede hareket ediyoruz. Yörüngenin uzunluğu neyi veriyordu? Yolu. Yol yetmiş metre. Peki yer değiştirme neydi? İlk konumla son konum arasındaki mesafeydi. A, e, K ile M arasını düz bir doğru ile çizdiğimizde onun uzaklığı ve burada oluşan geometrik şeklin şekilden de bulabiliyoruz. O uzunluk bize yer değiştirmeyi verecektir. Şimdi örneklere bakalım. İlk örneğimiz çok basit. Bakın verilenlerden hangileri vektöreldir diyor. Biraz önce söyledik konum, yön, evet vektöreldir. Yer değiştirme vektöreldir ama yol skalerdir. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci örneğimizde bir cisim O merkezli çembersel yörüngede K noktasından harekete geçerek O yönü, ok yönünde dolanıyorlar. Cisim K, L, M, N noktalarına vardıklarında yer değiştirmelerinin büyüklükleri sırasıyla L, X L, X M ve X N olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi hemen çizelim bakın. K'dan nereye gidiyoruz? Ok olarak çizeyim daha iyi olur. K'dan nereye çiziyoruz? Önce L'ye gidiyoruz. Evet, L'ye geldik bakın. Buraya geldik. Sonra K, bir de farklı renk alayım bakın değişik olsun. Bir de K, sonra nereye gidiyoruz buradan bakın.
K noktasından harekete başlıyoruz. Sonra da M noktasına geliyor. Bakın ilk konumundan başlayarak çiziyoruz. Sonra arkadaşlar en sonda bunu da farklı bir renk olsun. Mesela sarı olsun. Buradan da N'ye gideceğiz tekrar. Bakın N'ye gidiyoruz. Hop, N'ye geldik. Şimdi bizden istediği şu. Bu yer değiştirmelerini karşılaştırmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi bakın şunun adı neydi? X, L. Bunun adı X, M. Bunun adı X, N. Burada bir baskı hatası olmuş. Bakın N'yi koymamışlar. K koymuşlar. Bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Ee, dizgede hata olmuş. En büyük M olacak. M en büyük olacak. Zaten bakın M'nin en büyük olduğu ya B vardır ya da C vardır. Yani burada E de var ama. Evet. Ama L ile N de birbirine eşit olmak zorunda. Bakın şu doğru parçasıyla bu doğru parçası birbirine eşittir. O halde ben burayı N yapayım. Bakın şurayı N yapayım. N ile L birbirine eşit. M'den küçüktür. Gördüğünüz gibi şu uzunluk daha büyük. O halde cevabımız C seçeneği olsun. Bu örneğimizde K L M araçlarının ilk ve son konumları verilmiştir. Araçların yer değiştirme büyüklükleri arasındaki ilişki neydi? Onu soruyor. İlişki nedir diyor. Delta X, X sondan X ilki çıkararak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi K için bulalım. X K diyelim direkt ona. Son konumu nedir? Bakın eksi on. Eksi ilk konumu nedir? Gördüğünüz gibi buradan bakın parantez içerisinde eksi kırk. Burada ne yapar? otuz çıkar gördü arkadaşlar. L'ye bakalım. X L'ye bakalım. Son konumu nedir? Eksi yirmi. Eksi yirmiden bakın buraya geliyor. Eksi yirmi bir daha yazıyorum ve eksi kırk çıkıyor. Buradan X M'yi alıyorum. Son konumu otuz. İlk konumu eksi eksi yirmiden buradan da elli çıkıyor. Yani buradaki artı veya eksiler yönü ifade ediyor. Büyüklüğü ifade etmiyor. Vektörel bir ifadede, vektörel bir büyüklükte sayının yanına konulan artı ve eksi onun büyüklüğünü ifade etmez, yönünü ifade eder. Zaten burada büyüklükler arasındaki ilişkiyi soruyor. otuz, kırk, elli. O halde en büyük M, sonra L gelir, sonra da K gelir. Cevabımız B'dir. Evet, son örneğimizde aşağıda verilen nicelik çiftlerin hangisinin birimleri aynıdır diyor. Ve bakın konum yer değiştirme, ikisi de metredir. Evet, cevabımız A'dır. Diğerlerine de şöyle bir bakalım. Sıcaklık term, bu termometreyle ölçülüyor, santigrat olabiliyor. Bu kalori ve jül oluyor. Kütle Kilogram gram oluyor. Hacim metreküp litre olabiliyor. Kütle gram kilogram bu Newton oluyor. Kütle e, nedir? Gram kilogram, öz kütle gram bölü santimetre küp, kilogram bölü metreküp olabiliyor. Dolayısıyla cevabımız zaten A seçeneğiydi.